İstanbul'da önceki akşam işlenmişti korkunç cinayet. Alemdağ Spor Kulübü'nün eski başkanı Tuncay Meriç, arkadaşıyla bir kafede yemek yediği sırada arkasından yaklaşan silahlı saldırganın kafasına ateş etmesi sonucu hayatını kaybetmişti. Yurt dışına kaçmaya çalışan katil zanlısı Edirne'de yakalandı. Cinayet soruşturmasında aralarında azmettiricilerin de bulunduğu toplam 7 kişi gözaltına alındı.
Arkasından yaklaştı, tetiğe bastı. Korkunç cinayetle ilgili soruşturmada katil zanlısı dahil 7 kişi gözaltına alındı. Cinayet önceki akşam İstanbul Çekmeköy'de işlenmişti. Alemdağ Spor Kulübü'nün 3 yıl önce başkanlığını yapan 49 yaşındaki Tuncay Meriç, akşam saatlerinde bir kafede arkadaşıyla yemek yediği sırada silahlı saldırıya uğramıştı.
Zaten burada oturuyordum. Bir baktım bir karabalıktır. Gittim baktım oraya, baktım ki olay olmuş. Ben adamı gözümle görmedim.
O anda herkes kaçıştığı için tam net görmedim. Sonrasında ben de kendimi geriye attım.
Kafeye girip arkadan yanaşan saldırgan, Meriç'in kafasına ateş etmiş, arkadaşı dahil mekandaki herkes korkuyla kaçışmıştı. Ağır yaralanan Meriç kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmişti.
Öncesinde bir tartışma falan olmadı. Sonra bir anda genç orta yaşlarda bir çocuk yanımdaki kişiye silah doğrultarak sıktı.
Katil zanlısının saklandığı evin sahibi de gözaltına alındı. Yurt dışına kaçmasına yardım ettiği belirlenen şüphelinin daha öncesinde de benzer suçlar işlediği ve bu yüzden arandığı ve hakkında kesinleşmiş 2,5 yıl hapis cezası olduğu tespit edildi. Cinayetle ilgili yürütülen soruşturmada toplamda 7 kişi gözaltına alındı. Yakalananlar arasında olayın azmettiricilerinin de bulunduğu belirtildi. Yapılan araştırmada cinayetin eski bir husumetten kaynaklandığı, soruşturma derinleştikçe de gözaltı sayısının artabileceği kaydedildi.